Muhterem cemaat, bugünkü vaazımızda tövbe etmenin biz insanlar için ne kadar önemli olduğunu konuşacağız.
Namık, hapı yuttuk oğlum. Günahımız çok. Yatacak yerimiz yok vallahi ya. Ulan şu kertenkeleyi yakalayıp temelli tövbe edeceğim oğlum.
Kardeşim yeter artık ama. Konuşacaksanız dışarı çıkın.
Sen ne diyorsun be? Ha? Ne diyorsun sen? Allah'ın evine gelirken senden izin mi alacağım ben? Müfettiş misin lan sen?
Tövbe tövbe ya.
Senin tövben kabul olmaz. Boşuna çeneni yorma.
Nasıl insanlar bunlar ya?
Erol sus.
Halil abi sen de hep bana söylüyorsun ama ya.
Ulan bana bak. Rüzgar yapma. Milleti gaza getirmeye çalışma. Alırım senin aklını ha.
Kenan abi, ben bunu ölmüşlerine kavuşturayım ha?
Sen bir dur lan.
Arkadaşlar lütfen kendi aramızda konuşmayalım.
Bak, hoca sana söylüyor.
İnsan varsa günah da vardır. Unutmayalım. Bizler melek değiliz. İlla ki günah işleyeceğiz.
Hah! Allah razı olsun hocam ya. İçime su serptim vallahi. Namık, gördün mü bak. Günah işlemek elimizde değilmiş oğlum.
Doğru abi, bilsek niye işleyelim ki şimdi yani?
Ama işlediğiniz günahta da ısrar ederseniz o zaman hapı yuttunuz demektir.
Eyvah! Ben hapı yuttum Namık. Ben hapı yuttum oğlum. Ya bu kertenkelede çok ısrarcıyım ben.
Bakın arkadaşlar, birçok günah işlemiş olabiliriz. Ancak bizim dinimiz karamsarlık dini değildir. Peygamber Efendimizin de buyurduğu gibi bakın, pişmanlık tövbedir. Tövbe etmek günahı terktir. Tövbe günahları yok eder, iyilikler kötülükleri giderir.
Allah'ım affet beni ya Rabbim. İşimiz zor ya. Allah'ım affet beni ya.
Kendimize yaptığımız kötülüğü tövbe ederek, bir başkasının bize yaptığı kötülüğü de affederek gerçek müminler olabiliriz arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım.
Seni affediyorum kardeşim. Affediyorum seni ya. Affettim gitti.
Ya sabır ya Rabbim ya.
Hocam, şimdi bize yapılan kötülüğü affedelim diyorsunuz ya hocam. Diyelim ki ben yolda yürürken birisi geldi kasıtlı olarak omuz attı hocam. E şimdi buna karşılık e, ne yapmak lazım hocam? Bu mümin kardeşimizin bize yaptığı kötülüğe nasıl bir iyilikle cevap vermemiz lazım?
Hicabi, bu durumda bize kötülük yapan adama tövbe etmesi için bir şans vermemiz lazım.
Yani hocam ne diyorsunuz şimdi? Bizi omuz atana kafayı gömüp topuğuna sıkmayacak mıyız yani?
Yok Kenan Bey. Yapmayacağız o dediklerinizi, yapmayacağız.
Hocam şimdi konuyu biraz daha açar mısınız? Yani lavuğun teki bize omuz atınca biz ne yapacağız? Bir detaylandırın ne olur ya.
Vallahi Kenan Bey, ben size durumu şöyle izah edeyim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Önüne baksana kardeşim.
Ne yapacağım? Vallahi Kenan Bey, bir kişi bize omuz atıyorsa yolumuza devam etmeliyiz. Yani kötülüğe kötülükle cevap vermemeliyiz. Kötülüğün sonu gelmez arkadaşlar.
Hocam, şimdi ben yolda yürürken köşeyi de tam döndüm. Tekrar geldi bana omuz attı diyelim. Ne yapmamız lazım hocam?
Ha bak şimdi orada iş değişir. Öyle değil mi hocam? Hicabi kardeşim, senin canını sıkan biri var galiba. Şembak, Namık. Gidin Hicabi kardeşimize omuz atan adamda omuz bırakmayın lan.
Yok beyefendi, ben misal olsun diye sordum. Bir problem yok Allah'a şükür.
Hicabi, diyelim ki adam geldi sana tekrardan omuz attı. Şimdi kötülüğün kötülük doğurmaması için adama cevap vermeyeceğiz Hicabi.
Anladım hocam.
Hocam, ya bunun sonu olur mu? Kötülüğü alttan aldıkça üzerimize gelmez mi?
Kenan Bey, kötülüğe iyilikle cevap vermeliyiz. İntikam almaya çalışmamalıyız yani.
Hocam, herkesi affederim ama kertenkeleyi affetmem hocam. Merhametten maraz doğar. Onu bulayım, dilim dilim doğrayacağım hocam onu. Dilim dilim doğrayacağım.
Ulan Deli Kenan, iki saattir boşuna mı vaaz veriyoruz burada ya? Evet muhterem cemaat, bugünkü vaazımızın artık sonuna geldik. Hayırlı günler olsun.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun. Ağzınıza sağlık hocam.